Merhabalar. Daha demin Ercan'ın evinden çıktık. Ve gece saat 3.30.
Gece gözünün altına bak bile gönlümün aşkına.
Sohbet muhabbet ettik. Ve şu an eve gidiyoruz.
O şarkı çıkalı kaç sene oldu?
Sokaklar böyle bomboş.
Sene oldu mu?
Şu Emircan. Bu Ahmet.
Hay.
Bu da sanırım ben. Şu an evlere dağılıyoruz.
Çadır
Sokaklarda kimse yok. Bugün 17 Temmuz 2018. Sanırım Salı günü. Burası Veys. Şu an gözükmüyor. Burası Orman Kafe. Geçen gün Ahmet'le çılgın dansımızı yapmıştık. Şu Ercan'ın bunun tepesine çıkarsın dediğim ağaç. Evet, eve doğru gidiyoruz. Oğlum hiç, hiç kimse yok amına.
Beni çekiyormuş. Geri çekeyim.
Çevirme yok mu lan? Nasıl çevireceğim? Böyle.
Mesela ki sen sesli durdurmayı denedin mi mesela? Stop the record falan ne bileyim. İşe yarıyor mu?
Yok, o yazıyor hangi komutlar oldu.
Ha.
Çok yanık. Buradan Ercan'ı
Ne? Ha, Ercan Asa.
Buradan dedim. Ercan bence götünden bıçaklanacak. Oha kim osurdu?
Harbi.
Ses geldi mi?
Harbi sen mi yaptın?
Senden sonra ben osurdum.
Ben kaçıyorum.
Baktım Mehmet abi salıyor.
<laughs> Ben yaptım.
<laughs> Duydum sesi.
Ama sesli çıkacağını beklemiyordum.
Videoda duyarız artık.
<laughs>
Ama sıra Kaan'da.
Ben osurmuyorum ama bak. Şu araba güzelmiş.
Niye senin götün yok mu?
Götüm var ama sıçmıyor amına. Bu kumla dürümcüsü de bu sene açıldı.
Kumda da ilk ve tek. Dürüm yazıyor hatta.
Burası.
İspatlamak için.
Görmüyor musun?
Şunlar dürümleri.
Vallahi dürümcüyüm ben, inanın sana.
Yani şey yapıştırıcı var.
Yunuslara gidek mi?
Oha.
Uyuyacağım.
O zaman biz Kaan buradan gidelim istersen.
Tamam.
Hadi Emircan.
Hadi görüşürüz.
Emircan.
Görüşürüz.
Hadi iyi geceler.
Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Aynı anda söyle. Sana git diyemem.
Merhaba, bu ben.